Herkese merhabalar, bim Market'in aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Çok güzel ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak farklı renk seçenekleriyle Korenia iki katlı cam kurabiyelikle başlayalım. Ürünün fiyatı yirmi dokuz doksan. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan gıda koruma şemsiyesinin adet fiyatı on beş doksan. on altı santim ebatındaki açık büfe sunum kasesinin fiyatı on dokuz doksan. Şık görünüşlere sahip Rakle opak tabaklı çay setinin fiyatı kırk altı doksan. yüz elli çarpı yüz elli santim ebatında piknik plaj örtüsünün fiyatı on dokuz doksan. Tek fiyat plastik ürünlerin her birinin adet fiyatı üç doksan. Farklı desen seçenekleriyle onlu sarkap kavanoz kapaklarının fiyatları üç doksan. Farklı renk seçenekleriyle plaj havlularının adet fiyatları yirmi dört doksan. Lav marka kilitli saklama kabı küçük boyun fiyatı dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle altı litre musluklu piknik termoslarının fiyatları otuz bir doksan. Rakle marka bardaklı başucu sürahisinin fiyatı on sekiz doksan. Gerçekten harika ürünler var. Video içerisindeki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Paşabahçe marka Generation büyük boy oval tabaklarının fiyatları on üç doksan. Kumtel marka cam üstü set ocağın fiyatı dört yüz otuz dokuz T L. yirmi iki santim ebatına sahip açık büfe sunum kasesinin fiyatı yirmi iki doksan. Özel maşa çeşitlerinin her birinin adet fiyatı on iki doksan. Paşabahçe marka altılı set halindeki Generation pasta tabaklarının fiyatları yirmi doksan. Farklı renk seçenekleriyle üçlü set halindeki büyük boy saklama kaplarının fiyatları on sekiz doksan. yüz çarpı yüz santim ebatına sahip olan ikili renkli kara şalların fiyatları on sekiz doksan. yirmi yedi ile otuz numaralar arasında farklı model seçenekleriyle cırt cırtlı erkek çocuk ayakkabılarının fiyatları yirmi iki doksan. Farklı model seçenekleriyle otuz ile otuz üç numaralar arasında kız erkek çocuk sandaletlerinin fiyatları yirmi iki doksan. kırk ile kırk dört numaralar arasındaki günlük keten erkek ayakkabılarının fiyatları yirmi dokuz doksan. Paşabahçe marka altılı set halindeki Generation çukur tabakların fiyatları yirmi dokuz doksan. Üçlü set halindeki Paşabahçe marka Generation oval tabakların fiyatları yirmi doksan. Üçlü set halindeki dekorlu rakle çiçekli bardakların fiyatları yirmi bir doksan. Desenli özellikteki orta boy A B S valizlerin fiyatları yüz on dokuz T L. Farklı renk seçenekleriyle Smart Pro akıllı bilekliklerin fiyatları altmış iki doksan. Aloe vera bitkisinin fiyatı on iki doksan. yirmi dört litre iç hacmine sahip farklı renk seçenekleri buzluklu termosların fiyatları seksen altı doksan. altı watt Pilsen Pars akülü A T V'nin fiyatı beş yüz yirmi dokuz T L. yirmi beş ile yirmi dokuz numaralar arasında farklı renk seçenekleri kız erkek çocuk sandaletlerin fiyatları yirmi iki doksan.
Small ile X X large bedenler arasında kadın deniz kıyafetlerinin fiyatları elli dokuz doksan farklı renk seçenekleriyle. Farklı model seçenekleriyle lisanslı deniz şortlarının fiyatları yirmi dört doksan. Farklı modellerde lisanslı çocuk şapkalarının adet fiyatları on altı doksan. Onlu set halindeki LOL lisanslı balonların fiyatları altı doksan. Farklı renk seçenekleri kadın erkek safari şapkalarının fiyatları on sekiz doksan. otuz yedi ile kırk üç numaralar arasında erkek kadın deniz ayakkabılarının fiyatları yirmi iki doksan. Oyuncak pusetin fiyatı on dokuz doksan. Farklı model seçenekleriyle desenli plaj çantalarının fiyatları on dokuz doksan. Işıklı topun fiyatı kırk dokuz doksan. Airmaster Drone'un fiyatı iki yüz elli T L. yüz doksan bir çarpı doksan dokuz santim ebatına sahip olan Intex pompalı şişme yatağın fiyatı üç yüz kırk dokuz T L. Farklı model seçenekleriyle Viscon kadın pantolonların fiyatları yirmi iki doksan. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel ürün kataloglarına haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı model seçenekleriyle otuz yedi ile otuz dokuz numaralar arasında günlük kadın ayakkabılarının fiyatları yirmi dokuz doksan. Dynamic dekoratif alevli ışıltan fiyatı otuz altı doksan. Farklı model seçenekleriyle Mercedes çocuk şapkalarının adet fiyatları on üç doksan. Mercedes kadın şapkaları farklı model seçenekleriyle ürünlerin her birinin adet fiyatı on yedi doksan. La marka büyük boydaki kilitli saklama kabının fiyatı on üç doksan. yedi ile on üç yaş arasındaki çocukların kullanımına uygun yirmi jant çift amortisörlü on sekiz vites bisikletin fiyatı beş yüz altmış dokuz T L. Farklı desen seçenekleriyle büyük boy A B S valizlerin fiyatları yüz yirmi dokuz T L. Farklı model seçenekleriyle erkek kapri şortlarının adet fiyatları yirmi altı doksan. Şık görünüşlere sahip desenli özellikteki lisanslı çocuk terliklerin fiyatları yirmi iki doksan. Voit markasına ait boks torbasının fiyatı elli dokuz doksan. Şık bir görünüşe sahip otuz altı ile kırk numaralar arasındaki simli çapraz terliklerin fiyatları on dokuz doksan. Digisu marka elli inç Ultra H D uydu alıcılı televizyonun fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Kablosuz özellikteki portatif kapı zilinin fiyatı elli dokuz doksan. Comfort Family erkek kısa kollu pijama takımının fiyatı otuz bir doksan. Farklı renk seçenekleri Rodi Mod Polo yaka erkek tişörtlerin fiyatları yirmi altı doksan. üç ile on yaş arası lisanslı kız çocuk mayolarının her birinin adet fiyatı on altı doksan. Dexin marka taşınabilir şarj aleti on bin amper fiyatı elli dokuz doksan.
yirmi altı ile otuz numaralar arasındaki puantiyeli cırt cırtlı kız çocuk ayakkabıların fiyatları yirmi doksan. İste gelsin diyoruz. Bim marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İçerisinde iki adet raket, üç adet de topun yer aldığı Dynamic marka badminton setinin fiyatı yirmi dört doksan. iki yıl firma garantili ışıklı reflektörlü kol bandının fiyatı yirmi dört doksan. bir nokta iki metre kablo uzunluğuna sahip HomeTech marka mıknatıslı mikrofonlu kulaklığın fiyatı yirmi dört doksan. Onlu set halindeki masal kitapların fiyatları sekiz doksan. Dynamic marka trambolinin fiyatı dört yüz yetmiş dokuz T L. kırk iki santim çapa sahip dart setinin fiyatı otuz altı doksan. Çift renkli kristal saksının fiyatı on bir doksan. Farklı renk seçenekleri Smart Pro marka akıllı bilekliklerin fiyatları altmış iki doksan. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel ürün katalogdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Farklı model seçenekleriyle şık görünüşlere sahip lisanslı çocuk terliklerinin fiyatları yirmi iki doksan. Üçlü set halindeki Rakla marka çiçekli bardakların fiyatları yirmi bir doksan. otuz altı ile kırk numaralar arasındaki simli çapraz terliklerin fiyatları on dokuz doksan. Liste gelsin diyoruz. Bim marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Farklı model seçenekleriyle gıda koruma şemsiyelerinin her birinin adet fiyatı on beş doksan. İki farklı renk seçeneğiyle Colarina iki katlı cam kurabiyeliğin fiyatı yirmi dokuz doksan. yüz çarpı yüz santim ebatına sahip ikili renkli kara şalların fiyatları on sekiz doksan. yüz elli çarpı yüz elli santim ebatında farklı renk seçenekli piknik plaj örtülerin fiyatları on dokuz doksan. Öncelikle videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel ürün videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.